Herkese merhaba arkadaşlar. Ben S iki G Esports Akademi oyuncusu hezacoil. Bugün profesyonel bir oyuncu olarak düşük elo'da oynarsam neler olur hep birlikte göreceğiz.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Neyse, daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler ve umarım bol bol eğlenirsiniz. O zaman maçta görüşürüz. Evet, ilk arada Icebox. Bu arada şu anki elomuz Gold Silver arası bir şey. Takıma bir selam verelim. Selam. Mikrofon var mı?
Var kanka.
B'ye gidelim mi?
Kısıtlanıyor.
Attım ekrana.
İkisi sindirildi.
Burası.
Parla.
B'de düşman var.
Şunu vurun.
B'de düşman var.
Can var mı can?
Smokeçi var, smokeçi var.
Can yok.
Oy.
Lan çıktı oğlum.
Spike B'de düştü.
Arkadaşlar.
Canım.
Gel sağdan gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üçü öldü.
Enti. Biraz chat yapalım. Tekrar B'ye gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Evet. Oyunda cidden koşarak vurabiliyorsun ya.
Evet. Kısıtlanıyor.
Yakın yok.
Sarı atsan iyiydi ya.
B'de düşman görüyorum.
Sağ yakın var, sağ yakın var.
Engel kaldırıldı.
Sarı var, sarı var. Sarı geçti sarı.
Şeyin var mı? Nice lan. Dönsek mi, ne yapsak?
Lan silah al.
Girelim girelim. Kursana. Kur, kor, kolluyorum ben seni, kur.
Koru beni.
İçerisi var. Yorgandan çıktı beyler.
Vandal vardı ya.
Bir düşman kaldı.
Arka arka arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yer almaya başladık.
Nice. Vandal var. Kanka yorgandan çıktı.
Yorgandan ya.
Abi bizim, bizim adam attı ya yorganı oradan. Çıktı adam.
Kanka yorgan dedi, ben de diyorum nereden çıktı acaba? Doğru, doğru bu arada. Şurası yorgan, şurası yastık.
<laughs> Aynen.
Kanka sarıya atsana bıçağını.
Deneyeceğim.
Baskılıyorum.
Çok gitti ya.
Bizim eve
Olsun olsun.
Oy solda solda.
Oğlum adam beni vuruyor, nasıl oluyor? Şu anlık bir sıkıntı yok gibi.
Yorgan var.
Attım, attım yorganı.
<laughs> Hala yorgan diyorlar ya.
Av başladı.
Şu an iyi, takımı güzel oturdu.
Yorganın içi adam var. Arkaya dikkat.
Arkadaşlarım uğraşıyor.
İyi, takım da vuruyor, oynamayı biliyor ama. Ne yapacaklarını biliyorlar. Şu an toksiklik olur mu hiç bilmiyorum. Birazdan trole başlarız zaten. Aldığım killer de hep zaten koşarak yalandan vurdum yani.
Ya yorgan çok kötüydü.
Bana oynamaya başladılar.
Bir düşman kaldı.
N T.
Yavaştan bizimkileri flash atmaya başlayalım. Böyle bombamı misleyeyim falan. Üstlerine gelsinler bakalım tepkiler nasıl olacak. Flash atıyorum.
Flash bombası.
Kör olma.
Nasıl kör olma?
Kimi kör ettin?
Ya, bakmayın dedim ama ya.
Yo.
Kanka kör patladı, kör olma dedim. Gel bak ben de sana aynısını.
Biri sindirildi.
Kör olma kanka.
Ultim hazır.
Ya ben silah almayı unutmuşum beyler.
Ya.
Üçte üç.
Bak bakma, bakma. Attım.
Kanka oynasanıza sayda. Spike geride kaldı.
Ah. Bir düşman kaldı.
Burada.
İzle o zaman.
Helal. A'nın kokusunu almadık bayağıdır, gidelim mi? Sen yukarı çık, ben flash atayım.
Hadi. <laughs>
Flash bombası.
Kör olma ama.
Oyun yetmedi kanka.
Bir düşman kaldı.
Oturdum.
Helal lan size.
Gerçekten böyle de oynasak kazanabilirsiniz bu arada ya. Hiçbir sıkıntı yok gibi şu an. Bana mı böyle denk geliyor bilmiyorum ama. Olduğum kill'de kalacağım. Hiç adam vurmayacağım şu an. Hatta hepsi ölünce yere falan sıkacağım. Bakalım nasıl tepki verecekler.
Nereye gidiyoruz?
Nereye istiyorsun?
Fark etmez. Aa yapalım. Sen bana bir tane flash atsana.
Atayım.
Flash bombası.
O...
Ya kanka.
Kısıtlanıyor. Biri sindirildi.
Görüş kısıtlanıyor.
Backside pompalı tuttum ama.
Parçala.
Flash attım.
Kanka sen gerizekalı mısın?
Başladı Sky. Yanındayım.
Vur.
Hedef harcandı.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
O dışarıda.
Ve Sky yavaştan
Spike yerleştirildi.
Sky pardon ya, istediğim gibi gitmedi, sana geldim.
Kanka niye bilerek yapıyorsun?
Bilerek yapmadım.
Ben onu soruyorum.
Smoke'un içine atacaktım, sana çarptı.
Sen bana atsana kral bir tane flash ya, bunları boş ya. <laughs> Nasıl atıyorsun?
Havaya bakıyorum.
Tamam.
Parla.
Neredeyim ha?
Baskılıyorum.
Ah, kızdım ama. Şimdi eğlenme sırası bende.
Chamber geliyorum. Arkana flash attım.
Bir düşman kaldı.
Yalandan vuruyoruz valla. Mesleki deformasyon. Sky rankın ne?
Gümüş iki kanka.
Bence gümüşe göre daha iyi oynuyorsun.
Yalan söylüyor ya, benim doğum Gold iki.
Valla biraz fazla basit geçiyor ya. Sky'ın üstüne oynayalım o zaman ya, o kolay tilt olan birisine benziyor. Patlatıyorum.
Parla.
Ya bu.
Bıçak atıldı.
<laughs> Bana kör attı bak. <laughs> Omen beni kör ettin ya.
Tüh ya, nasıl kör oldun?
Omun ölüymüş oğlum.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Sihirpunk Ghost olan var mı?
Sihirpunk değil de cesur yürek var.
Bu güzelmiş.
Eyvallah.
Sanki bunun ismi su altıydı sanki.
Kör atarsan trap'e bizim haritada gözüküyor ne demek?
Gelsenize A'ya.
altmış vurdum Neon'a.
A gel.
Spike yerleştirildi.
Parla.
Neon altmış. Seç bir can.
Koşuyorum önden gel.
Gömüldü.
Gel artık.
Dolduruyorum.
Vur artık.
doksan vurdum.
altmış vurdum. Nice.
Bir şekilde bunları öldürtmem lazım. Nasıl yapalım? Vuruyorlardı vallahi. İler. B'ye gideyim de şu Sky'ı biraz tilt edelim.
Baskılıyorum. Flash. Üç indirildi.
İyi.
Parla.
Bir
elli beş pro.
Al bakalım.
düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ona asiste çıktım bak. Sky senin niye üç asistin var?
Birkaç mermi.
Spike yerleştirildi.
Iy.
Ve siz daha olmamışsınız ya.
Son sayı.
Round round beyler. Deyin sadece.
Gel bakalım.
Oy.
Ultim hazır.
Oy.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ya.
Öğrendin mi Sky? Sky sana yaptım. Attı flash'a baksana.
Av vakti.
Nereye atıyorsun lan kurdu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Beni mutelemiş galiba ya.
Ultim hazır.
Helal olsun.
Savunucular kazandı.
Kayıyor
<laughs> Küfür geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar artık çıkışı yapalım. Yani benim beklediğimden daha da güzel geçti. Evet böyle toksik diyordu, şey diyordu. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlarım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Son sözüm S iki G. Forza.